Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmadıysanız hemen şu an abone olabilirsiniz. Bu arada Jack iki ve Yahya Kırımlı kanallarına ayrıca çok teşekkür ediyorum. Beni çok cesaretlendirdiler Roblox videosu çekersin diye. O kanallara da abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi videoya başlayalım. Videomuzun konusu Roblox. Şimdi Roblox'ta merdiven oyununa başlayalım. Bu merdiven sonsuz diyorlar arkadaşlar. Ben birazını oynadım. Ee, ama nasıl desem sonunu bitiremedim oyunun. Sonu var mı onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ee, sonu vardır inşallah. Yoksa bitmeyeceğini bilemeyiz. Evet, oyuna tıklıyoruz. Oyunumuz açılıyor. Siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Adı videoyu durdurup öğrenebilirsiniz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Ee, ben birazını oynadım ya. Yeşil ilk baş. Şu anda biz sıfır dört sıfır dört e, Fatih. Bana istek yollayabilirsiniz. Adınızı da yorumlara yazın. Çünkü ben tanımadıklarımı tanımadıklarımı arkadaşlık isteğini reddediyorum. Ee, ben bine kadar geldim arkadaşlar. Yani maviye geldim ekranda gördüğünüz gibi. Sağ taraf üst köşede. Winners var. Winners var. Bitiriliyormuş bu oyun. İnşallah bitiriliyordur. Ee, level, level atlıyorsunuz böyle. Kareler var. Böyle yerde gösterdiğim yerde kareler var. Bu oyunu bu oyun Roblox'ta en sevdiğim oyunlardan biri. Çok güzel bir oyun. Bana arkadaş isteği yollayabilirsiniz ve adınızı yorumlara yazın. Benim şöyle bir fikrim var. Kim milyoner olmak ister var ya, ben onu kim üç yüz T L ıı, almak ister ve dönüştürmek istiyorum. Yorumlara yazın. Ablama on soru toplamda karşılıklı oturacağız. Küçük minnak kardeşime Meryem'e ise beş soru. Meryem'in sorularını ıı, ya, yorumlara yaz, yazın. O şu anda beş yaşında. Onu o, onun yaşına göre soruları yazın. Ve e, ben o sorulardan beş tanesini seçeceğim. Belki sizin sorunuz da çıkar. Haberiniz.
Sizin sizin sorunuz çıkarsa sizin yorumunuzun yanıtına yazacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Durun, cümleme devam edeyim. Belki sizin sorunuz da çıkar diyecektim. Ama farklı bir şey dedim ya. Karıştı. Neyse. Şu anda ben mavi, yani kırmızıya gelmedik mi? Arkadaşlar burada winners diyor. Oyun bitiyor. Yani sarıda winners'ta bitiyor oyun. Galiba. Öyle biliyorum. Çünkü ben maviye kadar oynadım. Yerde bakın, gösterdiğim yerde kar, kare, kare var ya. Durduğum yerde gösteriyorum size. Orada bir tane renk olacak. Ona bas basacaksınız. Bakın yandaki sağdaki şey hareket ediyor. Kırmızı. Kırmızı var ya. Kırmızıya geçiyorsunuz. Renk hangisi ise o levele geçiyorsunuz. Yani yani nasıl desem, oyun çok güzel arkadaşlar. Size de öneriyorum bu videoyu. Eğer bu e, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve bu videoyu beğenin ve aşağı yorum kısmına yazın arkadaşlar. Yani yazın derken beğendiniz mi, güzel oldu mu falan yazın. Hemen geçelim. Hızlı olmalıyız. Evet arkadaşlar bakın. Kırmızıya geldik biz de. Bakın bu paraşüt hop kapanıyor, açılıyor. Diğeri oyuncuları şaşırtmak için reset. Hiç anlamadım ben bunu. Ama ben resete bastım, hiçbir şey olmuyor. Merdiven oyunu çok güzel arkadaşlar ama. Ben bine kadar gelebildim ama sonunu getiremedim. Çok güzel. Kanalım on altı abone oldu. Siz de abone olun lütfen. Kanalımız gittikçe büyüyor, haberiniz olsun. Hemen hızlıca maviye geçmeliyiz. Çünkü ben de merakladım, meraklandım bunun sonu var mı? Bakın böyle bakıyorum, sonu sonunu göremiyorum. yüz abone olunca sürpriz bir video gelecek, haberiniz olsun. O video çok güzel olacak. Evet arkadaşlar. Nasıl yani oyun çok güzel, anlatamıyorum. O kadar güzel ki. Bu arada arada duruyorum, size anlatıyorum ya. Durma gerekçesi geliyor ona.
Hemen geçelim. Altta da altta gözükmüyor ki. Bakın. Abi birkaç oyuncu geliyor altta. Maviye yaklaşırız herhalde. Mavi bin puan, kırmızı beş yüz puan, mor bin beş yüz puan, sarı sarıda oyun bitiyor. Çünkü wins yazıyor. Kazandığın anlamına geliyor. Sarıya ben hiç gelemedim ya. Sarıda ne var merak ediyorum. Acaba sarı merdivenin mer-, sarıya basınca merdiven sonsuza kadar uzuyor mu? Onu merak ettim. Siz ettiniz mi? Böyle bir şey de olabilir. Videonun başında da dediğim gibi Jack iki birleşik, Jack iki birleşik yazılacak. Evet, maviye geldik. Jack iki birleşik yazılacak. Yahya Kırım'la Jack iki kanallarına abone olabilirsiniz. Arkadaşlar o kanallar da güzel içerik yapıyor. Aslında aslında iki kanalda güzel videolar yapıyor. Jack iki iki videosu var ama üç yüz doksan bir abonesi var. Yahya Kırım'ın ise beş abonesi var. Onu da bu onlar da onlara da abone olabilirsiniz. Desteklerinizi hep birlikte bekliyoruz. Üç kanalın hepsinde abone olursunuz. Ne olur lütfen. Paraşütle atlayayım mı? De paraşütle atlayayım mı ya? Yok ya da atlamayayım. Ben sonunu merak ettim. Mora, mora geçtik mi zaten sarı var. Sarı var mı onu bilmiyorum. Sarı vardır herhalde. Çünkü Winners yazıyor. Winners'ın herkes anlamını biliyordur herhalde. Aa kız beni geçti geçti. Geçti geçecek diyecektim. Geçti geçti dedim. Atladı şimdi. Böyle bir akıl yok ya. Hem beni geçiyor hem de atlıyor. Sonu var mı diye bakıyorum ama yok. Yani gözükmüyor. Yok demeyelim de gözükmüyor. Bu merdivene sonu yok diyorlar. Siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Adı ilk başta göstermiştim size. Durdurabilirsiniz demiştim hatta. Oyun çok güzel ya.
Hadi bekliyorum ya.
Hadi geçelim. Hızlıca geçelim. Ben kaçtayım? Ha, ma mora geçeceğim. Mora geçtik arkadaşlar. Sarı. Sarı. Sarıda merdiven uzayabilir ha. Onu düşündüm. Merdiven de sarı renkli ya demiştim. Tam izliyorsanız video demiştim, hatırlayabilirsiniz. Alt tarafta gözükmüyor gerçekten. Bakın mor gözüküyor. Oho, sonu yok bildi. Roblox hesabına arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Ama yorumlara adınızı adınızı yazın arkadaşlar. Sürpriz video hakkında düşünce, düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca hepsini çok çok hepinizi çok seviyorum. Bu arada arada şaşırdığım için özür dilerim. Bazenleri böyle bana oluyor. Ee, bir kat aşağıya düştük. Bakıyorum. Bu merdiven bence gittikçe uzuyor. Sonu yok gerçekten de. De bunlar nasıl sarıya geçmiş onu anlamıyorum. Bu arada ben maviyi bitirdim arkadaşlar. Daha önce hiç bitirmemiştim maviyi. Mordayım şu anda. bin beş yüz puandayım yani. Süper hızımıza devam ediyoruz. Unutmayın. Süper hız. Arada şaka da yapacağız zaten. Değil mi? Şaka yapmaya denilen bir şey yok.
Ana! Eyvah! Eyvah eyvah eyvah! Ne yaptım ben ya? Dört kat, dört kat, beş kat aşağıya düştüm arkadaşlar. Köşeye döneyim derken dört kat, dört veya beş kat aşağıya düştüm. Böyle bir şey yok ya. Bir de düşmeniz var. Onu da unutmayın. Dikkatli gidin. Hızlı gideyim derken dönerken köşeyi. Bakın şurayı şöyle dönerken hop böyle döndüm ya. Ee, virajımı alamadım, hop aşağıya düştüm bir de. Kral Şakir çizgi çizgi filmi biliyorsanız orada durun. Karıştırdım. Remzi. Durun arkadaşlar, onu videonun sonunda söyleyeceğim. Karıştırdım. Videonun sonunda söyleyeceğim. Aa, sonu varmış. Varmış sonu. Gördüm. Gördüm arkadaşlar, sonu varmış. Orası ne ya, boş. Hemen paraşütümüzü hazırlayalım, atlarız. Tam da paraşütüm bu oyunda. Evet, söyleyeceğimi söylüyorum artık. Kral Şakir çizgi filmi çizgi filmi çizgi filmini biliyorsanız orada orada Remzi diye bir karakter var. Onun peluş oyuncağı e, videolar videolar gelecek, haberiniz olsun. Bana öğretmenim ona hediye hediye aldı. Hediye aldı arkadaşlar. Onun da videoları gelecek. Kral Şakir Macera Adası'nda e, videosunda sanırım göstermiştim Remzi'yi. Sürpriz videoda belki onu da şey yapabilirim. Paraşütle çıkamıyorum galiba vince. Anlamadım ki neden çıkamıyorum. Durun arkadaşlar. Vince çıkayım mı? Abicim çık önümden. Arapça yazma bana, Türk'üm ben. Paraşütle atlayınca çok yavaş oluyor. Paraşütsüz atlayacağım. Atlıyorum arkadaşlar. Vuu, bakın çok hızlı gidiyorum. Arkayı görüyor musunuz?
Neden bu oldu ya? Her şeyin dışına çıktık ya. Evet arkadaşlar, oyundan çıkmadan önce bu lazere deyince ne oluyor söyleyeyim mi? Şu oyuna ışınlanıyorsunuz. Bakın benim olduğum oyuna. Gösterdiğim tabela dönük ya yüzüm. O oyunu Roblox yazan lazere deyince. Ee, oyunun ismini söylüyorum. Şimdi oyundan çıkayım, göstereceğim ismini size. Oyunun ismini söyleyeceğim size. Durun bir. Ana neden böyle oldu?
Climb iki bin stairs to V I P.
Oyunun ismi bu. Görüntüde de görüyorsunuz zaten, oynatıyorum bakın. Ben İngilizce tam okuyamadığım için hadi ablam okusun bu sefer de diyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kim kim milyoner olma kim ay kim milyoner olmak ister, kim üç yüz T L kazanmak ister şeylerinin cevabını yazın, yapayım öyle bir video diye. Videoma like atmayı unutmayın. Aşağıya yorumları yazın dediği dediklerimi unutmayın. Kardeşimin sorularını bekliyorum. Ablamın sorularını ben yazılayacağım. Ayrıca Jack iki ve Yahya Kırımlı kanallarına lütfen abone olun. Görüşürüz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bay bay.